Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir video çekeceğiz. Bugün sizlerle beraber Barley alacağım. Barley ile nasıl iyi oynanır size birkaç tiyo. Neyse. Buradan savaş topu mu oynayalım? Bence şunu oynayalım ha. Çok güzel olacak birazdan. Hemen başlayalım. Koruyalım bizimkiler. İyi takım gelmedi değil. Keşke boss oynama gelseydi. Boss oynamayı severim. Alo. İyi sniper değilsin sen. Öl öl. Öldü. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Kimse gelmiyor. Gelsenize oğlum. Bizimki orada şey yapıyor ya. Gel gel. Gel korkma korkma. İnşallah ölürsün. Baga girdi. Telefonum biraz kötü interneti oldu şimdi az önce. Ölmüyor ya. Nasıl bir şeysin sen? Hah. Şuradan at at. At bunları, korkma bizim Barley. Güzelce devam ediyoruz. Şu anda 39 saniye yaptık. Çok güzel gidiyoruz. 2 dakika dayandık mı olay bitiyor zaten. Hemen canım. Güzel güzel devam. Ya internetine şimdi ya. İnternet gitme ya. Ha şurada şurada şurada. Bas bassana. Ha. Şurada şurada şurada. Ha. Barley'cim iyi ulti kasman gerekiyor. Senin çok yavaş ulti kasıyoruz yalnız. Hemen hep bunu boss'a kullanacağım için boss birazdan gelebilir. Orası. Ay büyük robot geldi. Lan bizim. Saldır ona, saldır, korkma. Ulti dolduracağım. Ulti doldu. Şunu da öldür. Bir tane bile, bir tane zor vurdu zaten. Onu orada canını mı azaltmaya çalışıyorsun? İyi yapıyorsun. Biz de da ya boş ulti ya. Şimdi ben şimdi ultine. Öf, yürüme sen de bir saniyeliğine. Şimdi oraya birimiz kurumadığı için biteceğiz. Hemen hemen. Hızla da dalga geçiyor işte. Dalga. Dalga dalga dalgalanıyor. Öl. Öl öl öl. Robotu öldür. Hay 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 öl öl. Öldür onu. Öldür öldür öldür. Bak sinirimi bozma. Zaten aldık okey de. Hani biraz daha uzun yapalım da daha çok şey gelsin. Biraz kutu açılımı yapalım. Bizim Barley'nin büyük ultisi geldi. Sen öldür. Ben hiç canım gitmesini istemiyorum. Nasıl iyi birisiniz lan? Bunun hepsini kullanacağım ya. Oyun şimdi ben bug'ına söyleyeceğim ama neyse söylemeyelim. Devam edelim. Öldür sen onu, öldür sen onu, öldür sen onu, öldür sen onu, öldür. Delirteceğiniz mi kardeş ya? Bir kere vurman yeterli oluyor. Ben hiçbir şey kullanmıyorum. Ultim hazır. Şimdi kullanırsam sıkıntı. Sıkıntı. Canım, canım da bana kalıyor iş. Üzgünüm. Ultimi kullanacağız. Mecburum. Ben o kadar güçlü bir çar değilim. Oyun bitti Nick Cash. Ay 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 sen yardıma gelene kadar olay bitiyor.
Zaten 3 dakika dayanacağız en azından. Aa, hay dalsana dalsana, sen de güçsüz çalsın. Hemen hemen iyi öldür. Şu boss bizim oraya geliyor yalnız. Hay hay sıçtık sıçtık sıçtık. Oyun bitti. GG GG. GG GG GG. GG GG GG. Ve güzel bir oyun oldu. Güzel bir oyun oldu. Hayatta kalabildiğimiz kadar kalıyoruz işte. Ne yapak adam. Güzelce çıkıyoruz. Bir gudu daha geliyor mu? Bir gudu gudu. Güzel. Bir arkadaşlık isteği alalım mı? Yok. Gerek yok. Güzelce şuradan. Yeni aldım. En son aldığım tik ya. O da kupadan geliyor ya. Bir dualarınızı bekliyorum. Bir kuro bir şey çıksın. Kuro da istemiyorum. Bana bir Jackson çıksın ya. En son çıkan yeni şey de buydu diye hatırlıyorum. Ama yeni bir şey çıktı. Onun videosunu Brawl Stars yükledim. İzleyebilirsiniz. Linkini tabii ki de vermem. Ha ha ha. Kanalını biliyorsanız bakın, bana ne yani. Çok kötü bir çare aldık yalnız, bu sıkıntıya girdik. Ah. Ya sen Pem her şeyi hallediyor ya. Biz ulti mi kasacağız? Kasamayacağız mı la? Ben onu merak ediyorum. Ultiden biraz kasabildik. Ben gidip ulti kasacağım. Ölünce. Onu ben öldüreceğim. O benim, o benim, o benim menzilime yetiyor sadece. O benim ultim. Hadi. Hadi ya. Ulti bundan çok zor kasılıyormuş. Yeni fark ettim. Hop. Yalnız onun canı dolmuyor. Bizim canımız doluyor. Boşuna koydun oraya. Ay ay bana dalıyor, bana dalıyor, bana dalıyorlar. Bana dalıyorlar. Sen onu öldür. Ben kimseden borç olmak istemiyorum. Güzelce öldürdük. Hadi 2 dakika dayanacağız ya. Şu bot gelecek birazdan ama. Robot gelecek. Ben her şeyi tüketti zaten. Oyun bitti. CC. GG yani. CC diyoruz ya. <laughs> GG. Tamamdır. Tamamdır. Siz saldırın sadece ona. Saldırın siz ona sadece. Sadece siz ona saldırın. Saldırın, saldırın, saldırın. Biz de bunun canını doldurabiliyor muyuz bilmiyorum. O özelliği keşke yapsalarmış. Çok güzel olmuş. Hadi öldürün, öldürün. Korkmayın, korkmayın, korkmayın. Hemen agacığım. Hemen öldü. O öldü. O öldü. Dayanacağız. Dayanacağız. Dayanamadık gitti. Dayanamadık gitti. Bizim çar o kadar güçlü değildi ki. Hadi öldür onu. Öldür onu Pem, adamsın. Keşke El Primo olsaydım. Şunları hep teklerdim.
Güzelce devam edelim. Dayanacağız hadi. Hadi koçum hadi hadi. Hadi. Ve öldük. Oyun bitsin artık. Dur dur şimdi.